Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz paragrafta anlam konusu. Dilerseniz başlayalım. Paragrafta anlam konusundaki ilk işleyeceğimiz şey paragrafta konu olacak. Paragrafta konu nedir? Yani aslında konu nedir? Konu, yazarın ele aldığı düşünce veya duruma denir. Metinde ne anlatılıyor sorusuna cevap verir. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir metin düşünün ya da bir paragraf düşünün. Bu metni okuduğunuzda ya da bu paragrafı okuduğunuz zaman size bu ne anlatıyor, bu metnin konusu nedir tarzında sorduğumuz tüm sorular bizim konumuzu verir. Hemen bir örnek bakalım. Arkadaşlık 10 harften oluşan bir sözcük gibi görünse de yıllarımızı alan bir kavramdır. Bazen başımızı omzuna koyup ağladığımız, bazen sevinçten havalara uçarken ilk aklımıza gelen, bazen en stresli anlarımızda ilk yardımımıza koşan kişidir. Bazı arkadaşlıklar çocukluktan, bazıları okuldan, bazıları ise hiç beklemediğimiz anda gelirler. Arkadaşlıklarımızın değerini bilmeli, onları yeri geldiğinde aile olarak görmeliyiz. Şimdi burada neden bahsediyor? Arkadaşlığın öneminden, arkadaşlığın her an olabileceğinden, bazen çocukluktan, bazen liseden, bazen hiç beklemediğim bir andan ve bu arkadaşlığın sadece 10 harften oluşan bir sözcük gibi görünmesine rağmen aslında yıllarımızı alan bir kavram olduğundan ve arkadaşlıklarımızı yeri geldiğinde aile olarak görmemiz gerektiğinden bahsediyor. Çok kolay. Bu paragrafın konusu nedir? Arkadaşlığın önemidir. Bu kadar. Hiç kafanızda büyütebileceğiniz bir şey değil. Size sınavda şu şekilde sorarlar. Bir metin koyarlar. Altına da yukarıdaki metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir der. Sizin yapmanız gereken şey metni okuyup daha sonra bu metin bana ne anlatıyor sorusunu sorduğunuzda şıklardan en doğru cevaba ulaşabilmektir. Gelelim paragrafta başlığa. Başlık bizim bir paragrafı en iyi özetleyen sözcüklerdir. Paragrafta vurgulanmak istenen düşüncedir. Bu ne demek? Bir paragraf düşünün ya da bir metin düşünün. Bu metni özetleyen, yani metni, koca bir metni özetleyen birkaç kelime vardır. En yukarıdadır. Genelde de metinden daha koyu renkte yazılır. Mesela baksanıza, anahtar sözcük yazmışım. Buraya bir şeyler demişim. Bu ne demek biliyor musunuz? Burayı, bu işaretlediğim yeri en iyi anlatan, onu özetleyen sözcükler anahtar sözcüktür. Anahtar sözcük aslında bizim neyimiz oldu o zaman? Başlığımız oldu değil mi? Burada da aynı şekilde bir metin ya da bir paragrafta size şu tarz sorular sorarlar. Yukarıdaki metne göre gelebilecek en uygun başlık hangisidir diye sorarlar. Neden?
Çünkü başlık bana göre metni en iyi özetleyen seçenek A iken sana göre B olabilir. Bu yüzden sana hangisi başlık olmalıdır diye bir soru sormamalı. Neden? Çünkü bu kişiden kişiye göre değişebilir. Bu yüzden bizim yapmamız gereken şey ne? Metni okuyup A, B, C ve D seçenekleri arasında en uygun olanı işaretlemektir. Gelelim anahtar sözcüğe. Anahtar sözcükse paragrafta birden fazla geçen, bak bu çok önemli. Paragrafta birden fazla geçen konuyu en anlaşılır ifade eden sözcüklerdir. Bir paragrafı okuyacaksınız. Paragrafta diyelim ki 3 tane Sıla Hoca kelimesi geçiyor. Anahtar sözcüğümüz Sıla Hoca. 2 tane ev kelimesi geçiyor. Anahtar kelimemiz ev gibi düşünebilirsiniz. Hemen bir örneklerimize bakalım. Şiir, duygulara seslenen bir türdür. Şiir okuyan her insan yüreğinde bir şeyler hisseder. İnsanı şiir kadar duygulandıran başka bir edebiyat türü yoktur. Şimdi bak burada şiir, şiir, şiir. Birden fazla geçmiş mi? Evet. Duygu, duygu. Birden fazla geçmiş mi? Evet. O zaman bizim anahtar sözcüğümüzdür. Bu kadar basit mi hocam? Evet, bu kadar basit. Hiç kafanızda yormuyorsunuz. Bu kadar basit. Bir metni oku. Okuduğun metinde birden fazla geçen bir sözcük varsa ve konuyu en anlaşılır ifade eden sözcüklerse, mesela kalkıp da sana ve sözcüğünü, ama sözcüğünü ya da çünkü sözcüğünü anahtar sözcük olarak vermez. Neden? Bunlar da belki birden fazla geçecektir. Ama bizim anahtar sözcüğümüz konuyu en anlaşılır ifade eden sözcükler olmalıdır. Şimdi gelelim paragrafta ana fikir, bir diğer ismiyle ana düşünce kısmına. Paragrafta ikna ettirilmeye çalışılan, verilmek istenen mesajdır. Sorularda genellikle hangisi asıl anlatılmak istenendir şeklinde sorular sorulur. Arkadaşlar, bir metni okuduğunuz zaman bu metnin konusu ne? Bu metinde bana ne anlatılıyor diyorsanız paragrafta konu. Şayet eğer bu metinde bana verilmek istenen mesaj nedir? Bu metinde asıl anlatılmak istenen nedir diyorsanız ana fikir bir diğer ismiyle ana düşüncedir. Küçük bir ipucu vereyim size. Konu genelde birkaç kelimeden oluşurken ana fikir ya da ana düşünce bir cümle şeklindedir. Buradan da böyle bir ayrımı vereyim, aklınızda kalsın. Gelelim şiirde duygu. Adı üstünde bir şiirde işlenen duygudur. Şiiri okuduğunuzda içinizde hangi duygu oluşuyorsa şiirdeki duygu odur. Diyelim ki siz bir arkadaşlık üzerine bir şiir okudunuz ve arkadaşınızı özlediğinize dair bir şiirdi. O zaman buradaki duygumuz nedir? Özlem. Diyelim ki aşk üzerine bir şiir okudunuz. Sevgili özlemine ait bir şiir okudunuz. Bu şiirimizin konu nedir? Aşk, sevgi Özlem, değil mi? Gelelim bakalım şöyle bir örneklerimize. Seni boydan boya sevmişim. Ta Kars'tan Edirne'den. Toprağını taşını dağlarını fırsat buldukça ölmüşüm. Ne demek bu? Neden bahsediyor sizce? Ülkemizden bahsediyor değil mi? Türkiye'mden bahsediyor. O zaman bu şiirin duygusu nedir arkadaşlar? Vatan sevgisidir. Seni boydan boya sevmişim. Kars'tan Edirne'den, bir uçtan bir uca diyor. Toprağını taşını dağlarını fırsat buldukça ölmüşüm. Yani vatanımı anlatıyor, Türkiye'mi anlatıyor. O zaman biz buna bu şiirin duygusu olarak vatan sevgisi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Paragrafta yardımcı düşünce. Paragrafta yardımcı düşünce adı üstünde ana düşüncenin yardımcılarıdır. Ana düşünceyi destekleyen, ona yardımcı olan düşüncelerdir. Yardımcı düşünce bir metinde birden fazla olabilir. Bak burası çok önemli. Çünkü neden? Ana düşünce bir taneyken yardımcı düşünce birden fazla olabilir. Yardımcı düşünce ile ilgili sorular aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir şeklindedir. Ya da aşağıdakilerden hangisi bu metinden çıkarılamaz gibi bir soruda görürseniz yine aynı şekilde yardımcı düşünce sorusu diyebilirsiniz. İlk yapmamız gereken şey diğer sorulardan farklı olarak önce seçenekler, sonra metin okunur. Biz normalde ne yapıyoruz? Soru kökünü okuyoruz değil mi? O siyah koyu olan kısmı okuyoruz. Daha sonra üst metni okuyup daha sonra seçenekleri iniyoruz. Ama yardımcı düşünce sorularında bu durum tam tersi. Yine önce o siyah koyu olan yer okunuyor. Daha sonra A, B, C, D seçenekleri okunuyor. En sonda da yukarıdaki metin okunuyor. Seçeneklerden bazı kelimelerin altını çizip sonra metni okursanız soruyu çok daha kolay yapabilirsiniz. Bu ne demek biliyor musun? Seçenekleri okuyacaksın. Tekrar metni okuduğunda A seçeneğinde ilgi sözcüğü vardı. B seçeneğinde vatan sözcüğü vardı. C seçeneğinde bayrak sözcüğü vardı. O zaman yukarıdaki metne ben bir bakayım. Bayrak sözcüğü geçiyor mu? İlgi sözcüğü geçiyor mu? Vatan sözcüğü geçiyor mu? Bakacaksınız. Soruyu hem doğru yapmış olacaksınız hem de hızlı yapmış olacaksınız. Gelin birlikte bir tane örnek soru çözelim. Bu soruyu Av Yayınları'nın 8. sınıf Türkçe Soru Bankası'ndan aldım arkadaşlar. Şimdi bakalım sorumuza. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bu bizim için nasıl bir soruydu? Yardımcı düşünce sorusuydu değil mi? Neden? Hangisine değinilmemiştir? Hangisi çıkarılamaz soruları bizim için yardımcı düşünce sorularıydı. Önce ne yapıyorduk? Soru kökünü okuyoruz. Sonra seçenekleri okuyup en sonda da metni okuyoruz. Hemen kalemimi değiştiriyorum. Sorumuzu çözmeye başlıyoruz. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. 19. yüzyıla kadar, bak 19. yüzyıla kadar her iki elini kullanan insanların anormal olduğuna. B. Her iki elini kullanan insanlar için zamanında bir dernek kurulduğuna. C. John Jackson ve arkadaşlarına göre tek elini kullananlar beyinlerini tam anlamıyla etkin kullanamadığına. D. Bir dönemde sol elini kullanan insanlara sağ elini kullanmaları için baskı yapıldığına. Şimdi gelelim metni okumaya. Geçmişte sol elini kullanan bireyler anormal olarak görülür ve sağ ellerini kullanmaya zorlanırlardı. Bak, sağ ellerini kullanmaya zorlanırlardı. Burada ne diyor? Bir dönemde sol elini kullanan insanlara sağ elini kullanmaları için baskı yapıldığına. D doğru. 19. yüzyılda ise sol el kullanımının anormal bir durum olmadığını, hatta her iki eli de kullanmanın önemli faydaları olduğunu süren John Jackson demiş. Şimdi A seçeneğine bakalım. 19. yüzyıla kadar her iki elini kullanan insanların anormal olduğuna. Bak burada diyor ki 19. yüzyıla kadar diyor. Yani buradaki ilk cümleden bahsediyor. Geçmişten bahsediyor. Geçmişte her iki elini kullanan insanlar anormal olarak değil, sadece sol elini kullanan bireylerin anormal olduğu söylenmiş. Bu dursun. Devam edelim. Burada kalmıştık. İki elini de etkin bir şekilde kullananlar için bir dernek bile kurmuştu. Bak burada ne diyor B seçeneğinde? Her iki elini de kullanan insanlar için zamanında bir dernek kurulduğunu diyor. B'yi de bulduk. Devam edelim. Jackson ve onunla aynı görüşte olanlara göre tek el kullanımı ile beynin bir yarı küresinin potansiyeli yeterince değerlendirilemiyor. Bu nedenle iki elini de etkin bir şekilde kullanmak, beynin her iki yarı küresinin potansiyelinin en iyi şekilde kullanılması anlamına geliyordu. C seçeneğinde ne demiş? John Jackson ve arkadaşlarına göre tek elini kullananlar beyinlerini tam anlamıyla etkin bir şekilde kullanamıyor. Bakalım buraya. Tek el kullanımı ile beynin bir yarı küresinin potansiyeli yeterince değerlendirilemiyor. C seçeneğinde bulduk. A seçeneğiydi. Bu soruyu eğer yanlış yaptıysanız üzülmeyin. Biraz zor bir soruydu. Daha doğrusu gerçekten dikkat gerektiren bir soruydu. Neden? Çünkü burada 19. yüzyıla kadar diyor ama burada 19. yüzyılda ise anormal bir durum yok diyor.
İlk cümlemizde sadece geçmişte, yani 19. yüzyıla kadar geçmişten bahsediyor. Sol elini kullanan bireyler anormal olarak görülürken A seçeneğinde her iki elini kullanan insanların anormal olduğuna demiş. O yüzden cevabımız yanlış. Adana oldu. Paragrafın bölümleri. Arkadaşlar, paragraf giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşur. Paragrafın ilk bölümüne giriş bölümü denir. Giriş cümlesi ya tanım ya da açıklama cümlelerinden oluşur. Bir giriş cümlesi kesinlikle ama, bu nedenle, dolayısıyla, çünkü, oysaki, bundan dolayı, böylece ve benzeri ifadelerle başlamaz, başlayamaz. Neden? Neyin aması? Neyden dolayı? Neyin çünküsü? Hangi olayın dolayısıyla? Bilmiyoruz ki. Siz hiçbir cümleye dolayısıyla ben de onun arkadaşlığımı bitirdim diye bir cümleye başlandığını gördünüz mü? Neyin dolayısıyla? Ne oldu da sen onunla arkadaşlığını bitirdin? Bilmiyorum. Bilmediğim bir konuyla ilgili cümleye başlayamam. Ya da dedim ki ama ben çok hastalandım. Neden çok hastalandın? Bilmiyorum ki. Ya da dedim ki bu nedenle sınava artık çok fazla çalışmaya karar verdim. Ne oldu da sen sınava çok fazla çalışmaya karar verdin? Bilmiyorum. Bilmiyorsam bilmediğim konularla ilgili ben giriş cümlesine başlayamam. Bir paragrafın gelişme cümlesi, giriş cümlesindeki açıklanan ya da tanımlanan olayların açıklandığı, detaya inildiği bölümdür. Ben başta diyeceğim ki ben arkadaşımla kavga ettim. Arkadaşım sınavda kopya çekmesine rağmen öğretmenime benim kopya çektiğimi söyledi. Ben de bundan dolayı artık onunla konuşmama kararı aldım. Çünkü onunla konuştuğum zamanlar beni kötü etkilediğine karar verdim ve artık sınavlarıma daha fazla çalışma kararı alıp onunla bir daha oturmamayı düşündüm dedim. Bak, başta bir anlattım. Ne olmuş? Arkadaşı kendi kopya çekmesine rağmen sanki o kopya çekmiş gibi öğretmenine şikayet etmiş, değil mi? O yüzden o da ona küsmüş. Artık onunla oturmama kararı almış ve sınavlara daha fazla çalışmayı düşünüyormuş. Yani ne oldu? Ben ilk cümlemde açıkladığım durumun olaylarını detaya indim. Biz bu bölüme ne diyormuşuz? Gelişme bölümü diyormuşuz. Ve bir paragrafın sonuç bölümü. Tüm metinde anlatılan konunun özetlendiği ve sonuca bağlandığı bölümdür. Burada genellikle özetle, Kısaca, dolayısıyla gibi ifadeler görebiliriz. Bu konuyla ilgili sorular karşınıza karışık numaralandırılmış cümlelerin doğru sıralanışı hangisidir şeklinde olabilir. Yeni nesil sorularla farklı şekillerde sorulsa da mantık aynıdır. Gelin bir soru çözelim, konuyu iyice pekiştirelim. Yine bu sorumuzu da AV Yayınları 8. sınıf Türkçe Soru Bankası'ndan aldım arkadaşlar. Sorumuzu önce soru kısmını okuyalım. Harflerle belirtilen cümleler mantık akışına göre bir metin oluşturulduğunda aşağıdaki sözcüklerden hangisi ortaya çıkar? Yani sana şöyle diyor. Buraya 1, 2, 3, 4 dememiş de T, A, I, K demiş. Sen bunu bir mantıklı bir cümle haline getir. Başta A mı olacak, sonra T mi, I mı, K mi? Yoksa K ile mi başlayacak, A, T, I mı olacak? Bul ve doğru cevabı işaretle demiş. Hemen kalemimi değiştiriyorum ve sorumuzu başlıyorum. Sonuçlar diye başlayan bir cümle. Neyin sonucu? Neyin sonucu bilmiyorum. Bilmiyorsam giriş cümlesi yapamam. T ile başlayan bir cümle olamaz. Diğer cümlemize bakalım. Araştırmacılar bir deneyde evcil atlara kızgın ya da mutlu bir insan yüzü fotoğrafı göstermişler. Bu olabilir. Bak, olabilir diyorum. Hala emin değilim. Diğer cümlelere de bakmak zorundayım. Bunun yanına şöyle bir işaret koyalım. Bu yetenek sayesinde hangi yetenek? Hangi yetenek kardeşim? Hangi yetenek olduğunu söyledin mi de sen bana ben giriş cümlesi olarak kullanacağım bunu? Kullanamam. Geç. Birkaç saat sonra fotoğrafı gösterilen kişiler hangi kişiler? Hangi kişiler bilmiyorum. Bilmediğim bir konuyla ilgili cümleye başlayamam. Yüzlerinde hiçbir duygusal ifade olmaksızın atların karşısına getirilmişti. Bak, hangi kişi vardı? Ne fotoğrafı gösterildi? Ne oldu? Bilmiyorum ki. Bilmediğim bir konuyla ilgili cümleye başlayamam. O zaman en mantıklısı ne oldu benim için? A oldu değil mi? A ile başladım. A olduysa C ve D seçeneğini direkt eledik. Bak, şıklardan gittiğimizde ikisinin de A'dan sonraki gelen harf K harfi olmuş. Ama biz yine de bu şekilde değil, mantık üzerinden ilerleyeceğiz. Araştırmacılar bir deneyde evcil atlara kızgın ya da mutlu bir insan yüzü fotoğrafı göstermişler. Bak, insan yüzü fotoğrafı göstermişler. Birkaç saat sonra fotoğrafı gösterilen kişiler yüzlerinde hiçbir duygusal ifade olmaksızın atların karşısına getirilmiş. Bu bir oldu, bu iki oldu. Bak, diyelim ki I. Diyelim ki I olacak sonrasında bakalım. Bu yetenek sayesinde atlar kendilerini tehlikeli olabilecek insanları tanıyabiliyorlar. Hangi yetenek sayesinde kardeşim? Ben A ya da K cümlelerinde yetenekle ilgili bir ifade gördüm mü? Görmedim. O zaman T'ye bakalım.
Sonuçlar atların daha önce kızgın yüz ifadeli fotoğraflarını gördükleri insanlara karşı daha olumsuz bir algıya sahip olduklarını gösteriyor. Bak, atlarla ilgili bir şeyden bahsediyor. Bu yetenek sayesinde atlar kendileri için tehlikeli olabilecek insanları tanıyorlar. Ne yaptım ben şimdi sizin için? Önce giriş cümlesini buldum. Size karışık numaralandırılmış sayılardan doğru ve mantıklı bir cümle oluşturunuz ya da doğru ve mantıklı bir paragraf oluşturunuz şeklinde bir soru sorarlarsa eğer, yapmanız gereken ilk ama ilk şey giriş cümlesini bulmaktır. Giriş cümlesini buldun mu? Giriş cümlesini bulduktan sonra cümlenin son sözcüklerine bakıyorsun. Çünkü yeni başlayacak olan cümle, cümlenin son sözcükleriyle bağlantılı olmak zorundadır. Daha sonra bunu da buldum. Diyor ki hiçbir duygusal ifade olmaksızın atların karşısına getirmiş. Diyelim ki ben buna ı dedim. Böyle yaptım. Akıt yaptım. Bu yetenek sayesinde atlar kendileri için tehlikeli olabilecek insanları tanıyabiliyor. Hangi yetenek? Bilmiyorum. Bilmediğim şey için ben buraya kalkıp da ı'yı koyamam. A'yı geldim, K'yi geldim. Sonuçlar atların daha önce kızgın yüz ifadeli fotoğraflarını gördükleri insanlara karşı daha olumsuz bir algıya sahip olduklarını gösteriyor. Bak, atlara fotoğraf gösteriyorsun. Daha sonra da mesela şöyle düşünün. Atlara benim kızgın durduğum fotoğrafı göstermişler. Sonra ben atların karşısına geçmişim. Hiçbir ifade yok böyle. Atlar benim daha önce kızgın olduğum fotoğrafı gördükleri için bana karşı olumsuz bir algıya sahip oldular. Bence bu çok büyük bir nedir? Yetenektir. Artık yetenekten söz edebilirim. O yüzden en sonuna da ı getireceğiz. Doğru cevabımız Adana olacaktır. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu video için paragrafta anlamı burada bitiriyorum. Diğer bir videoda devamını getireceğiz. Lütfen diğer videoya gelmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.